Arkadaşlar herkese merhabalar. Queen's Gambit dizisinin güzel dahisi Beth Harmon'a karşı oynayacağım bugün. E, şurada chess nokta com'a girerseniz oynamak isteyenler girip oynayabilirler. Şuradan yaşlarını seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sekiz yaşında sekiz yüz elo, dokuz yaşında bin iki yüz, on yaşında bin altı yüz, on beş yaşında bin sekiz yüz seksen elo, on yedi yaşında iki bin dört yüz elo, yirmi yaşında iki bin beş yüz, yirmi iki yaşında da iki bin yedi yüz elo. Şimdi biz istiyorsanız gelin, e, on yaşında bin altı yüz elo biraz zayıf olur. on yedi yaş iki bin dört yüz elo da biraz güçlü gibi görünüyor. Hadi on beş yaşına karşı bir oynayalım bakalım. Evet. Hadi oynayalım arkadaşlar. Biz beyazlarız. Bakalım Beth Harmon ne oynayacak? E beş. At F üç oynayalım. Arkadaşlar Beth Harmon'a bir görün gambit gelecek mi? Evet. O. Gambit'i kabul etmedi. Tamam. Biz fil D üç ile piyonumuzu koruyalım. Ee, D beş ile piyona saldırdı hemen. Evet. Tamam, rokumuzu atalım. Eğer piyonu alırsa fil de alıyoruz. Şimdi vezirle alırsa kale E bir ile e, veziri açmazı alıyoruz. O nedenle alamadı. Tamam, şimdi hemen H üç ile o fili bir sorgulayayım. Oo, çok ilginç. Bakalım ne yapacak? Hmm. Aldığım zaman yine düşüyor vezir ya. Evet, veziri geri oynadı. Şimdi vezirin önünü atla kapatabiliyor. O yüzden ona imkan vermeden ben alayım. Evet, ilginç bir feda yaptı. Bu durumda at fil ile at fil, kale ata vezir gibi bir durum oldu. İlginç bir konum oluştu arkadaşlar. Bakalım oyun nasıl devam edecek. Alalım şu piyonu. Evet, piyonu koruyalım. Bakalım Beth Harmon'a karşı neler yapacağız. Atımızı da geliştirdik. Evet, takas yapalım diyor. Tamam, yaparsa o alsın. Niye o alsın? Çünkü alırsa piyon yapımı e, iyileştirecek. Acaba veziri B üçe mi oynasam? Vezir B üç oynasam atına basıyorum aynı zamanda. Hı hı hı. Vezir E iki oynasam fil B dört. Vezir B üç biraz daha zorlayıcı bir hamle. Bir şey yapmaya zorluyorum hemen. Evet. Atını koruyarak geldi. Tamam. Kale C bir ile kalemizde onun şahıyla aynı hatta çekelim. Evet, şahını e, bir yana çekti. Şimdi arkadaşlar burada ne yapabiliriz? Vezir A dört alan kazanalım. A dört A beş sonrasında şahını iyice sıkıştıracağım. Ee, Fil F dört ile C yediye basamıyorum. Tamam, bir tane daha geleyim şu piyonu. Ya da acele etmeden, acele etmeyelim. Evet. Vezir öndeyiz ama konumu kısmen sağlam. Evet, şöyle bir şey düşünüyorum. A beş yapacağım. Sonra fikir ata dört ve at C beş gibi bir şeyler düşündüm. Ata dört, at C beş sonrasında B yediye basacağım. Evet, ata dört, şimdi at C beş ve evet arkadaşlar, bir şey gözden kaçırıyor muyum? At C altı oynadı. Kaleyle vurursak açmaz da çünkü. Evet. Kaleyi geri çekebiliriz. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir miktar daha öne geçmiş olduk. E, atını aldık. Şu anda oyun direkt bariz bir şekilde kazanç oldu. Bundan sonra tek yapmam gereken bir miktar daha dikkatli oynamak. Biraz dikkatli olmam lazım. Çünkü satranç cıvıtmaya gelmez arkadaşlar. Şöyle şimdi at C üç ve e, ikisiyle birden basıyor. Atı C beşe gelsem at C beş D üç E beş ya da C beş. At C üçe gelsem atla vuracak. Piyonunu alacak, kaleyle alacak ve e, piyon kaybetmiş olacağım. Bir dakika ya. At C üç alsam atla filimi alsa ben de onun direkt aslında e, filini alıyorum. Sıkıntı olmuyor, tamam. Atla alırsa şey yapıyordum. Hmm. Neyse olsun. Bir piyon kaybedeceğiz ama bariz bir biçimde öndeyiz. Ha, almadı zaten. Almak istemedi. Normalde aslında bariz önde oluyordum çünkü. Alalım. Evet arkadaşlar, kazanca doğru gidiyoruz. Beth Harmon. Evet, yapabileceği fazla bir şey yok. bin sekiz yüz seksen elo, on beş yaş. Fazla bizi zorlayamadığı gibi görünüyor. Evet. Şöyle artık takası da zorunlu hale getiriyoruz. Evet. Bu artık bundan sonra e, bizim için çok zor olmayan bir kazanca dönüştü. Bundan sonrası için arkadaşlar bir yaş üzerine, bir yaşı üstü yani şey bayağı kuvvetli. Ee, kaç yaşıydı o?
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Beth Harmon'un, siz de deneyebilirsiniz. Tabi dikkat etmek lazım. Pata kalmamak lazım. Arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz. on beş yaşa karşı bakalım ne yapabileceksiniz. Oo, güzel deneme. Aslında arkadaşlar piyonlar olmasa pat olacak ama piyonları var. Pata bırakamıyor. Normalde şu anda piyonlar olmasa pat oyun aslında. Güzel deneme. Ama burada gördüğünüz gibi arkadaşlar mat oldu. Evet, bin sekiz yüz seksen elo'yu arkadaşlar oynadık. Kazandık. Arkadaşlar gelin kısaca hemen bakalım oyun nasıl gelişmiş, nerede ne hatalar yapılmış. E dört, E beş, A F üç, A C altı, D dört, E D dört, C üç. Eğer Beth Harmon C üç piyonunu alsa görün gambiti gelecekti arkadaşlar ama almadı, vezir E yedi yaptı. Bu hamle çok sık gördüğüm bir hamle değil. Çünkü vezir erken öne çıkıyor ve filin önünü kapatıyor ama hemen E dört piyonu alacakmış gibi yapıyor ama fil D üç hamlesi muhtemelen buradaki en iyi hamledir. Bilgisayar analizini de açayım. Bilgisayar, evet, bilgisayardan iyi bir fil D üç veriyor. Çünkü e, oyundaki gibi eğer e, D beş sonrası şimdi çatal atma tehdidi yapıyormuş gibi ama vezir açmazda kalacağı için aslında bunu direkt alamıyor. Örneğin aldı, alırsa alırsam alırsa hemen kaleye bir açmaz. Gördüğünüz gibi bilgisayar beyazı iyi veriyor. Tamam, devam edelim. Şimdi burada e, oyunda ne oldu? Aldı. Ben fille alacağım. Tabii vezirle almadı. Fil G dört oynadı. Buna bilgisayar direkt e, ne veriyor? Kaleye bir veriyor ama ben H üç yaptım. Hmm, kaleye bir daha iyiymiş. Fil C altı tehditiyle ama ben çok fazla düşünmeden oynadım. H üç yaptım hemen fili şey yaptım, tehdit ettim. Burada da bu hamleden sonra evet piyonunu almak en iyi ve vezir E yediye alınca beyaz hafif üstün kalıyor. Evet, veziri belki aldık ama biz de az materyal vermedik. Fil ve kale verdik. Bir de piyon olarak da girdik ve piyon yapımız hafiften bozuldu. Oyun aslında burada siyahlar için çok kötü değil. Şimdi burada bilgisayar file üç oyna diyor. Ben file üç oynadım. Tabi buradan sonra dikkatli oynamak önemli arkadaşlar. Öne geçseniz bile şunu unutmayın. Öne geçtiniz demek oyunu kazandınız demek değil. Dikkat elden bırakmamak gerekiyor. Ben de bırakmadım zaten. Burada D dört piyonu al diyor ama e, bilgisayar Beth Harmon almadı. At C üç, at D beş. Evet, burada e, bu D beş karesi atlar için çok iyi. Çünkü beyaz haneli film yok. Onları oradan kovamıyoruz. He, burada direkt al diyor bilgisayar. Ben benim benim hamlem de kötü değil. Benim hamlem de aşağı yukarı artı iki veriyor. Bilgisayar ne diyor? Alsam ne diyor? Alırsan. Tamam, vezir B üçe kale F yedideki piyonu istiyor ama kale D yediye ne gelecek? Evet, çok fazla bir fark göremedim ben. Benim hamlemde kötü olduğunu düşünmüyorum. İyi yine. Vezir B üç. At E yedi. Ben burada kaleci bir geldim. Şah B sekiz.
A dört. Şuradan bilgisayar değerlendirmesine bakıyorum. Artı bir nokta dördüm. Yani evet, bu hamle çok hafif üstünlüğümü biraz düşmüş. Burada bilgisayar fil D iki öneriyor. Filini verme diyor. Muhtemelen fili vermeyi iyi bulmuyor. A beş. Ben gerçi burada piyonlarını fixlemek hoşuma gitti. Hala öndeyim. Kale G sekiz. Şimdi at dörde zıpla. At dörde zıplayıp at C beşi muhtemelen oturtmak isteyecek. Ben onu başka bir yoldan denedim. Aslında mantık benzerdi. Evet, burada büyük bir hata yapıyor. Evet, bu hamle yanlış. Bunu hemen gördüm. At açmazda olduğu için direkt alıyoruz. Fil B dört ile şimdi kalemi geri, kale geri almak istiyor. Kale C bir ile geri geldim. Kale E sekiz, at C üç. Evet, burada artık oyun kaybetmiş. Artı beş gibi. Piyonunu aldıktan sonra B beş alıyorum. Alıyor. Buralarda kaba bir hata yapılmış mı ona bakıyorum. Evet, atı da alıyoruz. Burada atı vermeden başka bir şey yapamıyor mu? Ha evet. Mesela bu hamle makul. Oyna diyor. Gerçi oynasa bile artık oyunu çok kötü. Yani buralarda artık bariz üstünüm. Evet. Buraları artık buralarda zaten e, oyun bitik. Kaba bir hata yapılmış mı diye bakıyorum ama evet. Bundan sonra zaten oyunu kaybetti. Evet arkadaşlar, umut ediyorum Beth Harmon'la oyunum hoşunuza gitti. Size de tavsiye ediyorum. Direkt chess nokta com'un ilgili sayfasına girip e, zannedersem ilk altı yaşından başlıyor. altı yaşından itibaren yukarıya doğru deneyebilirsiniz. E, yorumlarınızı merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.